Eşitsizliğini sağlayan n tam sayılarının toplamı kaçtır arkadaşlar? Burada yapacağımız nokta arkadaşlar paydadan kurtulalım. Yani burayı 21 ile çarpayım. Eksi 3 bölü 7 çarpı 21 küçüktür. N eksi 3 bölü 3 çarpı 21 o da küçüktür. 5 bölü 21 çarpı 21. Bakalım arkadaşlar, şimdi bakın 7 ile 21'i sadeleştirdim 3. Eksi 3 çarpı 3 eksi 9 küçüktür. 3 ile 21'i sadeleştirdim 7. Çarpayım. 7n eksi 21 geldi. O da küçüktür. 21'leri sadeleştirdim 5. Eksi 21 arkadaşlar hem sol tarafa atıyorum hem sağ tarafa atıyorum. Eksi 9 artı 21 küçüktür 7n. O da küçüktür. 21 artı 5 geldi. 12. 12 küçüktür 7n. O da küçüktür 26 geldi arkadaşlar. Şimdi n'e hangi değerler verebilirim? 1 verirsem 7 oldu olmadı. 2 verirsem 14 oldu olur. 3 verirsem arkadaşlar 21 olur olur. 4 verirsem 28 olmadı. 2 ve 3 değerlerini verebilirim. Topladığımda 5 cevabını buldum değerli arkadaşlar.